23 Kasım 1947 İstanbul İnönü Stadı törenle açıldı. Dünyanın en güzel statlarından biri olarak kabul edilen İnönü Stadyumu 23 Kasım 1947'de Beşiktaş'la İsveç'in Solna takımı arasında oynanan maçla açıldı. Bu stat'taki ilk gol de Beşiktaş'ın efsane futbolcusu ve başkanı olan Süleyman Seba tarafından atıldı. Maç 3-2 Beşiktaş'ın mağlubiyetiyle bitti. 1952 yılında ismi Mithat Paşa Stadı olarak değiştirilen stat, 1974'te tekrar eski ismini aldı.
Bugün İstanbul İnönü Stadı tıklım tıklım doluydu. Milli takımımız Ay Yıldızlı 11'imiz dünyanın en büyük takımlarından birini konuk ediyordu İstanbul'da.
Önünde oynadı. Saat tam 14.15'te sahaya önce Macarlar çıkıyor. Soldan kendisine uzatılan bir pası Puşkaş nihayet şeref sayısı olarak kaydediyor.
1998 yılında Beşiktaş tarafından kiralandıktan sonra Beşiktaş İnönü Stadı olarak anılmaya başlayan stat, 65 yıl boyunca Türk futbol tarihinin en büyük maçlarına ev sahipliği yaptı. 2013 Haziran ayında daha yüksek kapasiteli bir stat için yıkımına başlandı.